Hoş geldiniz sevgili takipçilerim, kanalıma geldik. Ee, Boğa burcunun Eylül ayı yorumuna bakalım. Boğa burçları Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur. Her şey gönlünüzce olur inşallah. İnşallah diyelim. Evet sevgili dostlar, kanalıma abone olup gönderi butonunu aktifleştirirseniz ve beğenilerinizi de esirgemezseniz sevinirim. Tabii ki güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada özel bakımlar için F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Ee, videoların altına bırakıyorum açıklamayı. Evet canlar. Bakın iş sorununuz var. Tılsımların ikilisi, ya para sıkıntınız var.
Mısır püskülü kaynasın, kapatayım mı?
Kusura bakmayın, işim girdi araya. <laughs> Ee, kupalı, e, tılsımların ikilisi, bir konuda kafanız karışık. İş olabilir, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse. Ee, bir kararsızlık var. Ee, büyük ihtimal iş konusu da olabilir, para sıkıntısı da olabilir. Ama vereceğiniz karar çok olumlu olacak diyor. Belki işiniz var, ikinci bir iş düşünüyorsunuz ama kafanız çok karışık. Ee, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ee, kupaların yedilisinde kafanızın içi çok dolu. Bir tek şeye odaklanın. Ee, dağılıyorsunuz. Odaklanma zamanı diyor. Artık karar verme zamanı. Ne istediğin konusunda net ol ve adımını at diyor. Mutlaka olacak. Evet, burada bir yola çıkış, gidiş var. Bir yerlere mi gitmek istiyorsunuz? Belki çalıştığınız işi beğenmiyorsunuz. Belki oturduğunuz yeri, belki e, semti, belki de ilişki. Arkanızı dönüp gitmek istiyorsunuz. Bir yol, e, yer değişikliği, bilinç değişikliği de olabilir. Kupaların sekizlisi ve kupaların dokuzlusu. Bir değişiklik var. O değişiklik sizi çok mutlu edecek. Bakın geliriniz artıyor. Mutlu oluyorsunuz ee, diyelim ve de kutlama var burada. Kupaların üçlüsü, niyetiniz her neyse çok seviniyorsunuz sevgili boğalar. Evet, emniyet kartı çıktı. Ee, Emniyette olmak istiyorsunuz. Belki yer değişikliği, dediğim gibi ev değişikliği yapacaksınız ya da bir mülk almayı düşünüyorsunuz ya da bekarsınız, evlenmeyi düşünüyorsunuz. Da işte kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Emniyette olacaksınız çünkü bakın seviniyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapıyorsunuz ee, ve sıfırdan çok seviniyorsunuz ama gözyaşınız var. Ee, kayıp bir şeyleri mi kaybettiniz? Maddi manevi bir kayıp olabilir ya da geçmişi çok düşünüyorsunuz. Gözyaşı çıkmış. <clears throat> Her şerde bir hayır vardır diyor. Geçmişi bırak, dön, arkanda seni bekleyen fırsatlar var. Evet, kadersel bir değişim var yolunuzda. Ee, bu değişim belki bu ay içinde gerçekleşecek. Ee, kaderiniz değişiyor. Bundan sonra her şey çok daha hızlı olacak. Daha mutlu olacaksınız. Her şey daha güzel gerçekleşecek ve şu an kapatmışsınız kendinizi. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Belki de olmayacağını düşünüyorsunuz ama bakın güneş doğuyor. Aydınlanıyorsunuz. Dilekleriniz mutlaka gerçekleşiyor. Ne istiyorsanız. E, ilişki, iş, kariyer. Ki bakın emeklerinizin karşılığını almak var burada. Değneklerin dörtlüsü, ödüller sizi bekliyor. Niyetinizde mutlaka kutlamanız var, sevinciniz var. Ee, emekli olmayı düşünüyorsanız olabilirsiniz. Eğitime başlıyorsunuz. Belki büyük ödüller sizi bekliyor. İş yerinde terfi edebilirsiniz ve bir görüşme var. Ee, belki ayrı olduğunuz biriyle tekrar bir araya geleceksiniz ilişki olarak. Geçmişten biri gelebilir. Ee, ya da e, çok uzun süredir görmediğiniz biri birden karşınıza çıkacak ee, diyelim. Ya da bir iş görüşmesi çok iyi olacak, olumlu olacak. Karşı taraf sizi çok iyi karşılayacak diyor. Ve değneklerin beşlisi, kafanız çok karışık. O kadar karışık ki ama diyor çözebileceğim bir sorun. Başkalarının sıkıntılarından uzak dur, biraz sabırlı ol. Ve kafa karışıklığı, kendinizi yiyip bitiriyorsunuz kılıçların ikilisinde. Ee, ama mutlaka bir çözümü var diyor. Bu kadar kuruntu yapmanıza gerek yok. Bakın çok güzel haberler geliyor size. Haberler yola çıkmış, her an kapınız çalabilir. Belki ailenizi ilgilendiren güzel haberler, belki işinizi ve sıkıntınız var. Para sıkıntısı, tılsımların beşlisi. Ee, Ya borcunuz var ödeyemiyorsunuz, ya ilişkide bir sorun var, ya e, başka bir kriz ama mutlaka çözülecek diyor. E, çözüm çok yakın. Sadece olumsuz düşünme diyor. Yardım gelecek. Evet, yardım geliyor. Yardım gelecek diyor. Yardımınız geliyor bakın. Canınızı sıkmayın. Yardım alıyorsunuz. Kendinize güveniyorsunuz. Bakın. Büyücü kartı, ben her şeyi yapabilirim. Her şey elimden geliyor diyorsunuz ve evet, aradığınız, beklediğiniz fırsat kapınızı çalıyor. Niyetiniz her neyse sevgili dostlar. Her şey güzel olacak. Bakın zaten astrologlar da söylüyor. Eylül ayı değişim ayı. Herkes için çok farklı olacak. Yani beklenmeyeni bekleyin. Hiç olmayacak dedikleriniz gerçekleşecek sevgili dostlar. Ummadığınız güzel şeyler olacak. Öyle temenni edelim, öyle olsun. Ve bakalım yıldız kartı. Şan, şöhret, yıldızlaşmak, yenilenen içsel temizlik, bazen veda, acılardan kurtuluş, iyileşmek, içinde öfke ve kini barındırmazsan planların umduğun gibi gerçekleşiyor diyor. Evet, şansınız yüksek. Dilekleriniz gerçekleşecek, umduğunuz her şey olacak. Evet dostlar, ee, geldik videomuzun sonuna. Ee, bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.